iki binli yıllarda bilişim teknolojilerinin hızla gelişmesiyle insanların günlük yaşam kalitesi derinden etkilenmiştir. Hayatın birçok alanında konfor ve kolaylık yeniden şekillenmiş, güvenlik parametreleri üst düzeye taşınmıştır. Uzun yıllar bina içi haberleşme sistemleri alanında faaliyetlerini sürdüren Mas Intercom, bilişim alanındaki gelişmelere ayak uydurmak adına üzerine düşeni yapmış, artı güvenlik, artı konfor vizyonuyla kendi teknolojilerini çağın ihtiyaçları ve taleplerine göre yeniden düzenlemiş ve geliştirmiştir. Böylece bina haberleşme sistemlerine üst düzey alarm ve güvenlik olanakları ve bunun yanı sıra akıllı ev otomasyon fonksiyonlarını entegre ederek Mas Intercom sistemlerini tam fonksiyonlu bina haberleşme, güvenlik ve konfor sistemlerine dönüştürmüştür. Mas'ın geliştirdiği akıllı ev otomasyon sistemlerinin kullanımı kolay, fonksiyon açısından sınırsız olanaklar sağlayan sistemlerdir. Mas bina içi haberleşme görüntülü ünitesi aynı zamanda alarm ve akıllı ev otomasyonunun kontrol ünitesidir. Dokunmatik ekranlı olan Mas görüntülü ünitesi, mekandaki her türlü elektrik ve elektronik biriminin kontrol edilmesini mümkün kılar. Alarm sisteminin açılıp kapanması, evin jaluzilerinin hareket edilmesi, her odanın aydınlanması ve benzeri elektronik aletlerin doğrudan ekran üzerinden kontrol edilmesi mümkündür. Bir yaşam mekanındaki bütün elektronik birimlerinin tek bir noktadan kontrol edilebilmesinin yanı sıra bilişim teknolojilerinin sağladığı programlama olanaklarıyla birleştiğinde ortaya sınırsız imkanları olan bir sistem doğar. Örneğin eve girişlerde dokunmatik ekran üzerinde tek bir eve giriş modu tuşuna basarak istenilen tüm elektronik aletleri önceden belirlenmiş konumuna getirmek mümkündür. Evdeki alarm durumunun kaldırılması, oturma odasındaki jaluzilerin açılması, klimanın çalıştırılması, holdeki aydınlatmanın açılması, evdeki bütün prizlere elektrik verme gibi fonksiyonların aynı anda tek bir tuşla uygulanması son derece kolay ve pratiktir. Bu gibi farklı fonksiyon grupları oluşturulmaya farklı durum senaryoları oluşturmak denir. Mas akıllı ev otomasyon sistemleri birçok farklı durum senaryosu oluşturma imkanı sağlar. Örneğin günaydın senaryosu. Ekran üzerinden bu senaryo seçildiğinde gece kapatılmış jaluziler tekrar açılır, hırsız alarmı kapatılır, bu senaryonun listesini oluşturan bütün seçilmiş fonksiyonlar anında uygulanır.
Seyahat senaryosunda ise bahçedeki çimler periyodik olarak sulanır, hırsızları caydırmak amacıyla jaluziler gündüz açılır gece kapanırken aynı zamanda evdeki aydınlanma geceleri rastgele açılıp kapanır, prizlerdeki elektrik tamamen kesilir, alarm sistemi ise hırsız modundadır. Kullanıcının arzu ve ihtiyaçları doğrultusunda farklı fonksiyonları çalıştıran farklı senaryolar kolaylıkla oluşturulabilmektedir. Mas'ın yarattığı akıllı ev otomasyon sistemi her biri kendi içinde üstün olanaklara sahip üç ayrı sistemin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ev alarm sistemi, akıllı ev otomasyonu ile birlikte bina haberleşme sistemine başarıyla entegre edilmiştir. Böylece üstün yetenekleri ve olanakları olan bir sistem haline gelmiştir. Örneğin kapı çalındığında ev ortamı gürültülü olma olasılığına karşın istenilen aydınlatmanın görsel ikaz olarak işlev görmesi amacıyla otomatik olarak açılıp kapanması fonksiyon olarak programlanabilir. Altı zonlu alarm özellikli sistem herhangi bir alarm durumunda su, gaz, pır gibi dedektörlerin tetiklenmesiyle sistem gaz ve su vanalarını anında kapatır, aynı anda site ya da bina güvenliğini arar ve hatta arzu edilen telefon numarasına S M S olarak alarm durum sinyali göndermektedir. Böylece tehlikeli durumlar arzu edilmeyen boyutlara ulaşmadan bertaraf edilmektedir. Mekanlardaki yaşam kalitesine, güvenliğine ve konforuna yeni değerler katan birçok benzeri fonksiyonlar Mas akıllı ev otomasyon sistemleriyle mümkündür. Çağın en önemli kazanımı olan internet, Mas akıllı ev otomasyon sistemine eşsiz bir boyut daha katıyor, özgürlük boyutunu. Otomasyonun kurulu olduğu mekandaki Mas kontrol ünitesinin sağladığı bütün fonksiyon ve kontrol olanakları, internet aracılığıyla akıllı cep telefonu, bilgisayar ve internet işleten benzeri cihazlarda kurulup işletilmesi mümkündür. Böylece cep telefonunuzu T V, müzik seti, Blu-ray oynatıcı kumandası ya da klima kontrol ünitesi olarak kullanabilirsiniz. Bu imkanlar dünyanın herhangi bir yerinde her zaman elinizin altındadır. Örneğin evden ayrılırken ev otomasyon sistemini evden çıkış moduna alınması unutuldu. İnternet bağlantısı olan cep telefonuyla bu kolaylıkla yapılabilmektedir. Mekandaki bütün elektronik aletlerin kontrolü yine internet üzerinden yeniden düzenlenebilmektedir. Bunun yanı sıra uzaklarda bir yerde tatil yaparken internet bağlantılı cihazınızla canlı olarak evdeki kameraların sağladığı görüntüleri izleme olanağı vardır. Eviniz daima sizinle. Mas akıllı ev otomasyon sistemleri sizlere güvenli ve konfor dolu bir yaşam sunar.